Selamun aleyküm arkadaşlar. Biz tamirciler olarak hep taşlanıyoruz, eziliyoruz. Ama şunu unutmayın ki kirlenen de biziz. Araçlarınızla uğraşan da biziz. Bazen kıllık yapıyorsunuz, sizle uğraşan da biziz. Yalan söylemeyeceğim. Ama olsun, gene de seviyoruz sizi be. Siz de bizi seviyorsunuz. Siz bizsiz, biz de sizsiz yapamıyoruz herhalde, öyle gözüküyor. Yani ilişkimiz ne kadar kötü olursa olsun gene birbirimizsiniz yani. Neyse, her neyse. Şimdi merak ettiniz başlıktan, dediniz ki ya motorun içini mazotla yıkanır mı? Kerem Usta bu konu hakkında ne söyleyecek bize? Ben şimdi sizinle bir deney yapacağım ama arkadaşlar şunu anlatmak istiyorum ilk önce. Şimdi motorun içine mazot koyarsınız ama şöyle bir şey söyleyeyim. Motorda birden fazla parça var. Şimdi dizeli var, benzinlisi var, atmosferik benzinlisi var, turbolu benzinlisi var, dizelin 3 silindirlisi var, benzinlinin dereceli eksantriği var. Yani Vanos dediğimiz böyle eksantriğin pozisyonunu değiştirme sistemiyle çalışan, yağlı valve'le çalışan eksantrik sistemi var. Turbo mili var. Bunları niye anlatıyorum biliyor musunuz? Bunlara yağ basılıyor. Yani yağ buralarda çalışıyor. Bir de şunu anlatayım. Ön krank keçesi, arka giren keçesi, üst eksantrik keçesi ve aynı zamanda kauçuk malzemeden motorun birçok kısmı, üst külbütör kapağı vesaire, bunlar kapatılıyor arkadaşlar. Bunlar neden kapatılıyor? İçeride yağ sistemiyle çalışıyor ama bu keçelerden yağı, yani motor içinde çalışan yağın dışarı sızılmamasını sağlıyor. Bu keçelerin hepsi. Peki siz mazot koyduğunuzda yağı ne hale getiriyorsunuz? Onu göstereceğim size uygulamalı, merak etmeyin. Çatlamayın. Az daha birazdan göstereceğim. Şimdi arkadaşlar başka ne anlatacaktım? Bunlar bir de şunu söyleyecektim. Neyi söyleyecektim? Silindir kapağının içinde enjektör olan arabalar da var arkadaşlar. Silindir kapak içerisindeki enjektör olan arabaların onlinkleri vesaireleri var. Bu yüzden yağın vizikositesi, yani akışkanlığı önemli. Ve şimdi mazotla yağın arasındaki farkı ben size göstereceğim. Nasıl bir akışkanlık var? Size deney yapacağım. Ayarladım burada. Bu gördüğünüz normal yağ. Şu gördüğünüz boş bir kap. Hadi gelin. Sizin için biraz da mazot araklayalım. Siz ne yapıyorsunuz abiler?
Benim soketini sökmeye.
Abdullah Usta gene kolunu kırdın. Görüyorsunuz işte, çalışmamak için elinden geleni yapıyor.
Ya yatacağız.
He?
Bu ara yatacağız.
Bu ara yatacağız. Bir ay rapor almış. Allah Allah. Evet, size deney yapacağım. Hadi gelin benimle.
Şimdi önce yağın akışkanlığını ben size bir göstereyim. Mübarek sarelle pekmez. Ha böyle geldik. Ha böyle bir de kameramızı yeniledik. Arkadaşlar şu gördüğünüz yağ 5.30 normal standart yağ. Bakın akışkanlığını görüyor musunuz? Hala akıyor, durmuyor. Evet, bir de bu tarafa boşaltalım onu. Görüyor musunuz? Pekmez mübarek. Evet arkadaşım, geldin dikildin kafama, ne yapıyorum diye mi merak ediyorum?
Kamera mı?
Kamera bu. Şöyle göstereyim. Bakın mükemmel değil mi? Bence de mükemmel. Şimdi bunu bunun içine tekrar koyayım. Doldurayım. Heh. Şimdi bir de size aha da buraya mazot. Mazotu da bunun içine dolduralım. Bakın görüyor musunuz?
Ne oldu?
Akışkanlık yok abi, lazım diye atabilirsin.
Birazdan gideceğiz abi.
Akışkanlığını şöyle göstereyim size.
Limana gideceğiz ya.
Böyle bir akma şekli yok. Su. Peki şimdi yapalım deneyi. Atalım yağı içine. Rengi görüyorsunuz. Ondan sonra az da mazot koyalım. Bakalım mazotla yağı temizleyebileceğiz mi? Bak bak bak, renge bak renge. İçindeki mazotun rengini görüyor musunuz arkadaşlar? Az daha mazotlayalım. Doldur doldur doldur. Heh. Ne oldu? Yağ oldu şey. Su. Hop. Görüyorsunuz. Ne hale aldı? Değil mi?
Evet.
Yağ ne hale aldı? Yani bu demektir ki mazotla yağı temizleyebiliyoruz. Motora mazot koysak yağı temizler. Öyle mi oldu?
Şu anki yaptığına göre öyle oldu abi.
Ama en güzeli yağı boşaltıp yeni yağ koymak.
Diyorsun. O da bir seçenek. İhtimal var. Şimdi buradaki yaptığımız deneyle ne oluyor? Yağı temizlemiş oluyoruz. Nasıl? İnceltmiş oluyoruz. Ama unuttuğumuz bir şey var. Bu motor yağını da aynı zamanda inceltiyor ve incelttiği zaman ne oluyor bu sefer arkadaşlar?
Keçiler aşınıyor.
Turbodan mazotla birlikte yağ sızdırmış olabiliyor. Keçelerden sızdırma yapabiliyor. Sırf mazotla motorun içini yıkadınız diye. Ha, fazla bir şey koymuyoruz abi. Biz alt tarafı 1 litre yerleştiriyoruz motora diyorsanız, boşaltıyorsunuz motora diyorsanız o da olabilir. Yani yapılabilir aslında ama şunu söylemem gerekir ki varyatör, işte Bazen böyle dereceli kasnakların yağ valfleri, turbonun yatakları, benzinli dizel fark etmiyor. Turbonun yatakları, bu işlemi siz yaptıktan sonra ve bunu çalıştırdıktan sonra arkadaşlar miller aşınabilir, ses yapabilir, varyatör doldurmayabilir artık yağı. Yani koyduğunuz yağın viskozitesiyle mazotun viskozitesi bir değil sonuçta. Doldurmayabilir ve bozulabilir. Vallahi bu videoyu ben size gösterdim. Deneyini de yaptım. Anlatmak istediklerimi de anlattığımı düşünüyorum. Artık mazotla yıkamak size kalmış. Bu arada şunu da soracaksınız. Kimyevi ilaçlar var. Bunları katalım. Arkadaşlar aslında mazotla da yıkayabilirsiniz. Yarım litre bir mazot doldurabilirsiniz. Fakat dediğim gibi etkiler var. Bu etkileri eğer göze alıyorsanız, diyorsanız ki ya kardeşim benim arabam bir şey olmaz, bu sefer yıkayabilirsiniz. Mazot şöyle söyleyeyim, motor içi clean dedikleri, yani motor iç temizleyicileri de var. Onlar da işte 200 milim 300 milim civarında gene böyle biraz daha viskoziteye yakın ama mazotumsu ya da benzinimsi temizleme özelliğine sahip. Gene her halükarda yağı incelterek arkadaşlar temizleyecek motorunuzu. Başka bir çaresi yok bu işin. Ama onun yerine 200 gram, hani 200 mililitre mazot koysanız da işinizi görür benzinli veya dizel araçlarda. Ama dediğim gibi cleanler de bu şekilde yapıyor. Ha bir de şu aklıma takılmıştı, onu da paylaşayım sizinle. Şimdi biz clean yapıyoruz ya, temizleme dedim ya size, 200 mililitre clean'i koyduk arabamıza, bu da temizler, işte 200 mililitre mazot da temizler. Şimdi biz bunu aracı çalıştırmadan önce yağ dolduruyoruz. Yani eski kalıntı yağı dolduruyoruz boşaltmadan önce, yağını veya filtresini değiştirmeden önce. Sonra bu yağı boşaltıyoruz. Üstüne diyoruz ki aha tamam, motoru temizledik, koy yeni yağı, devam. Aslında clean, yani motor temizleme, ister mazotla olsun, isterse de işte bu temizleme katkılarıyla olsun. Bunu arkadaşlar temizledikten sonra bu yağı boşaltıp üstüne bir yağ koyup onunla da 10 dakika çalıştırıp tekrar boşaltıp üçüncü bir yağ koymak zorundasınız clean yaptığınızda. Değil mi?
Doğru abi, katılıyorum.
Aksi takdirde doldurduğunuz malzeme dediğim gibi bak turboda, varyatörde, vanusta veya motorun belli bir yerlerinde arkadaşlar kalabilir. Bu yağ filtresinde bile kalabilir. O yüzden arkadaşlar bunun en sağlıklısı clean yaptıktan sonra ikinci bir motor yağını doldurup onunla da bunu dezenfekte etmek ki sonra üçüncü motor yağı, asıl kullanmak istediğiniz motor yağını motora doldurmanız gerekiyor. Bu Avrupa'da da bu şekilde yani, eğer değilse, yanlış biliyorsam da yorumlara yerleştirin. Zaten çoktan yerleştirmişsiniz usta sen yanlış biliyorsun diye. Ama yapılması gereken işin aslı bu. Yani motor clean bu şekilde yapılıyor. Abi işte ben temizleyici atıyorum, ondan sonra boşaltıyorum, yağ koyuyorum diyorsunuz. Temizleyici gene hala içinde, hepsini boşalttığınızı zannetmem.
Bu motorun tapasını açın, sabaha kadar bekleyin, hala yağ damlar arkadaşlar. Eksantrikler, tabletler, dereceli eksantrikler, turbo kısmı, geri dönüşleri vesaire. Buralar zaten hala hazırda hala yağlı. Yani bir yağ mevcut orada. Yağ filtresi, yağ filtresinin kütüğün içi. Yani yağ değiştiriyorum deyip komple bütün yağ boşaltmıyoruz biz. Karteldeki yağı boşaltıp yerine yenisini koyuyoruz ama bu hazneyi de süzdürürsek gene nereden bakarsanız 1 litre, 1 litreye yakın bir yağ motorun içerisinde hala kalıyor. Bu kalan yerlere ister istemez klini koyup da işte mazotu koyup da çalıştırdığın zaman bunlar da orada olabiliyor, yani kalabiliyor. Bu yüzden arkadaşlar ikinci kez bir yağ doldurup motoru yıkayıp ondan sonra kullanmak istediğiniz yağı doldurun. Benim anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Videonun başında biraz espri olsun diye size takılmak istedim. Zaten beni izleyenler anlamıştırlar. Bir de şunu yazıyorsunuz ya işte hani nerede bunu beğenmeyenler. Beğenip beğenmemek önemli değil. Burayı da sevmek önemli. Yani yaptığın işi ben belki hani burada atölyede yaptığım işi seviyorum ama hani YouTube'u da sevmek önemli. İşini sevmek önemli, işin aslı ve sizi sevmek önemli. Gerçekten hani duygu dolu yorumlar var ya, onları aldıkça arkadaşlar video çekmeye beni şevk ediyorsunuz. Bir like butonu da destekliyor işte bunu. Başka bir şey yok. Hani buradan çok ağım şahım paralar kazanıyoruz. Yok efendim sponsorluğa çıkıyoruz. Deli gibi reklam alıyoruz. Böyle bir şeyler bizim kanalımızda yok. Henüz yok. Olursa yapar mıyız? İlla ki yaparız canım. Hani olur da hep YouTube'a dönersek belki bir gün o zaman yaparız ama şunu unutmayın ki buradaki içeriklerin hepsi sizin için. Sizin o güzel yüreğiniz için çekiliyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum. Şöyle bir gidelim. Burada ne yapılıyor ondan da bahsedeyim. Biz bu araca, bu araç Sinan abinin aracıydı zaten biliyorsunuz. Daha öncesinden bahsetmiştim aracı. Cruise kontrolü yoktu, hız sabitleyici. Bu hız sabitleyiciyi şu anda aktif etmek için tesisat çekilmesi gerekiyor. 2011 sonralarına, 2011 10. ay sonralarına böyle bir şey gerekiyormuş. Bununla alakalı eğer benden video isterseniz de arkadaşlar sizin için oluştururum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Kendinizi maskeyle koruyun. Sağa sola fazla bulaşmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.